Bir şey diyeceğim bu arada. Söyleyeyim baştan. O büyük bir ihtimal Veysel abi.
E Veysel iner ya.
Veysel abi. Veysel abi.
Efendim?
Orası yasak.
<chuckles> Saklanmayacağız mı?
Hayır, orası yasak.
<laughs>
Orası yasak. <chuckles>
Çıkamadınız değil mi? İbneler sizi.
Sana dedim ama ben tepeye iner diye.
Orası yasak abi. Tam yeşilin üstüne indi.
Abi yeşilin üstüne ben nereden bulacağım Veysel? Allah Allah.
Kanka ben dans ediveririm sana duvarın tepesinde.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, ekibi topladık. Saklambaç oynayacağız inşallah. Şuradan hemen bir lootumu yapayım. Google'da arkadaşlar saklanmaya başladı. Ben başla dediğim zaman başlayacak zaten. Oradan öyle direkt yakaladığımızı pompalayacağız. Veysel bana o yeşilin üstüne falan çıkma, bulamam kanka, sen nereden bulacağım?
Git git.
Kanka sen rahat ol. Ben herkes bitti mi o school'un içinde saklanmaya başlayacağım. Atlayacağım buradan yani.
Oo öyle, öyle, öyle olur mu ki gözünü sevdiğim ya.
Olur olur sen merak etme.
Bu arada abi herkese söyle, hareket etmek yasak.
Lan git lan.
Hareket etme yasağı.
Kanka mesela sen şu tarafa geçtin ya. Birini yakaladın, ben buradan atlayacağım, içeri gireceğim hemen. Sen o tarafa geçince.
Aynen aynen.
Aynen.
Aynen. Bu arada YouTube'daki arkadaşlar bak e, Twitch'te yayın yapıyoruz. Gelmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linklere bakmayı unutmayın.
Abi Discord'u kapatsana. Discord'u kapat. Demedim abi.
Kimse gitsin lan.
Hey hey.
Başlıyorum hadi.
Ya, ya Batu sen misin bu yanımda?
Geliyorum. Evet başlamıştır arkadaşlar.
Tamam tamam.
Tümünü açın. Ha, YouTube. Aynen YouTube'a selam verebilirsiniz. Zaten görüküyor alttan. Şimdi nereden girsek nereden girsek. Buradan geldik. Tamam mı? Dışarı çıkmak yasaktı değil mi?
Evet.
Dış dışarı çıkmak yasak, tamam. Buraya saklanan olmuş mu olmamış. Güzel. Oy bu kim? <laughs> Kim lan bu? Subay. Ulan Subay. <laughs> Ulan Subay. Subay'ı dızladık. Yukarıda bir ses var. Bak bu gezen kim? Gezmeyin. Sağda solda gezmeyin. Bu gezene mi vuracağım? Subaycullu. Bu gezen inşallah Veysel'dir. Veysel'e vurursam var ya. Kim bu? Baran. <laughs> Baran kaybol kardeşim. Sen burada niye ayak sesi veriyorsun? <laughs> Abi ses daha var. Kim lan bu? Atlaşma. Kim bu? Emre. Bak bir ses duydum. Bak bu yerinden kıpır kıpır. Önümde üstümde bir yerde bu. Kim lan bu? <laughs> Veysel'im o kadar saklandın saklandın burayı mı buldun? <laughs> Veysel'le dızladık arkadaşlar. Daha var daha var daha. altı kişi daha var.
Veysel abi.
Şimdi sonlara doğru Atakan boş yapma, gel çete gel. Bir dakika. Uy, şurada içeride pusan mı yok mu lan bir tane? Bir ağzına pompayı çakayım. Oğlum bu şunların içine falan girmek var mı ya? Ali uçaktakiler. Allah'tan görmedin ha. Sen neredeydin lan Yaz?
İyi, arabanın içinde misin yoksa? Oğlum şunu kamuflaj giyip bunun içine girsen var ya görükmezsin harbi ha. Böyle bunun içinde de kimse yok. Bunun içinde de kimse yok. Arıyoruz ki. Dur. Şimdi burada vardır. Burada var. Bekle. Burada adam var. Orayı temizledik. Burayı temizledik. Nerede lan geri kalanı? Oğlum nerede lan? Yağız'ın yanından geçmişiz biz. Yağız ses vermiyor. Yanından geçmişiz biz Yağız'ın. Evet. Geriye kalanlar yeşilde büyük bir ihtimal. Odaların hepsine giriyoruz. Ha, şuraya yatan yok mu lan? Allah Allah hayret. Ben olsam balkona yatardım anasını satayım. Başka? Buraya baktık. Şuralara bakalım. Diyorum oğlum. Evet yeşildekiler. Geliyoruz, size de geliyoruz, merak etmeyin. <laughs> Hemen elimle koymuş gibi bulacağım bak şimdi curluğu. Odada adam var mı? Yok.
Ananı Mikail abi geldi.
İki kişi. <laughs>
Ya ne geziyorsun yanımızda ya?
Ulan ananı bir kere abi geldi, çocuğun sesi geliyor amına. Evet. İkisini de dızladık. İkiniz birden niye yattınız oğlum oraya ya? Arkadaşlar geriye kalan culluklar nerede acaba? Daha dört kişi var anana uğradın oğlum, nasıl bir campersınmışsınız lan siz? Benim mi haberim yok? O odaların dışına çıkabiliyorlar mı? Örnek vereyim, şuraya falan, şu çimenlerin içine falan saklanabiliyorlar mı? Buralara falan saklanabiliyorlar mı? He, saklanabiliyor oğlum, söyleyinsene o zaman. Buraya saklanmıştır. Tamam benim bak şimdi o zaman buluyorum bak adamları. Ben de içeride adam arıyorum haberi. Bak hemen şimdi seyret, elimle koymuş gibi adam bulacağım bak. Şuradan atlıyoruz abi. Tamam. Sol tarafa bakmayacağım bak seyret. Elimle koymuş gibi adam bulacağım bak. Şu bidonun arkasında kesin adam vardır. Yüzde bin beş yüz. Lan nerede lan? Niye adam yok burada? Oğlum buradan daha iyi saklanacak yerim var. Nereye saklanmaz anasını satayım? Daha Batu falan da var. Batu yayından ghostluyor. Bir yandan da pezevek beni. E Batu ghostlarsan senin ağzına tükürürüm harbiden ha. Oğlum yayından ghostlar ki böyle olmaz ki anasını satayım ya. Ben nereye gitsem tam tersime kaçar. Uy, sislemişler bu dışarıyı. Oğlum hareket etmiyorsanız neredesiniz oğlum? Başka yeri mi kaldı lan? School'un içinde bir kişi daha öldü. Allah Allah.
Neyi?
Eren Camper'ı. Sesin geliyor ama. Bir dakika. Eren'in sesi geldi ama nerede? Abi burada başka saklanacak bir yer var mı lan anasını satayım böyle yukarılarda falan. Böyle. Aa, kim o? <laughs> Oy bir daha orada. Oy ikisini de iyi hızladım lan. <laughs> Nasıl bulamam oğlum? Sesiniz geldi sesiniz. Biriniz konuştunuz orada tümünü açıp. Son bir kişi. Son kişi de Yağız mı lan? Yağız o sen misin lan son kişi? Yağız öbür tarafa mı yattı acaba? Bir dakika.
Var abi artık. Bir de Mikail abi son kişi kaldığı için artık çıkabilir yani.
Ha, çıksın çıksın o. Bir daha yaptığımızda niye yerini ifşa alıyor ki o?
Daha bir Harbi. Şu an o niye boş yere
He, gel lan Yağız. Sen çıkabiliyormuşsun. Son kişiyi bulmamıza gerek yokmuş.
Zaten konuşacak, sen de konuşması lazım. Mikail çıksın şeye git.
Tamam gel.
Burada su şey var ya, ben sis attım ya oraya, sis vardı bir tane. O sisin oraya gitsen.
Gel gel. Buraya gel. Aa buldum cullu. Sesi geliyor. Aa geliyor. Evet Yağız hanımefendi. Birinci oldunuz.
Mikail abi.
YouTube'a ne söylemek istersin? Yağız mikrofona yaklaş konuş. Birinci oldun. Sana ne ödül, ne ödül istiyorsun? Sesin gelmiş sesin.
Mikail abi.
Efendim.
Mikail abi.
Lan ne oğlum ne?
Ha abi bak şimdi sen or sen orada subayı vurdun ya, benim üstümden geçti. <laughs>
Üstünden mi geçtim? Nasıl geçmişim lan ben bunun üstünden?
Evet evet sen orada zıpladın, üstümden geçtim, bir de yanındaydım, beni görmedi.
Kanka bir şey diyeceğim. Bakmak yaptıysa sayılmaz. Gidip saklandığı yeri göstersin ya o sana.
<laughs> Neyse abi ödül olarak araba istiyorum.
Nereye saklandın lan gel. Gel hele. Gel nereye saklandın gel göz.
Abi gel gel şu arabada abi, subayı vurduğun yerde araba var ya.
Arabanın orada mı?
Evet evet abi hep orada saklandım, hiç çıkmadım. Abi bak gel şöyleydim bak abi gel. Şu duvara bak şöyleydim.
He bu ipne buraya yatmış anasını satayım. Ben burada geldim bunu vurdum çıktım gittim.
Ha, sen oralara bakmadın mı kanka?
Lan buradan adam vurdum ben ne bileyim ikincinde buraya yatacağını bu tam bu köşeye yatmış pezevenk.
<laughs> Abi hazır mısın ölmeye?
Uy pezevenk beni vurdu. <laughs> Neyse Yağız birinci oldu arkadaşlar. Yağız'a güzel bir hediye atarız sonra.
Mikail. Yemin ederim. Aa, onu yapmayaydın ben birinci olurdum.
Aynen aynen.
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 Sonra ama.
YouTube'dakiler like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.